Bilgi Sarmal Yayınlarından güzel bir limit sorusu çözeceğiz. Limit x 1'e giderken f çarpı g'nin limitinin 1 olduğunu, f bölü g'nin limitinin de 4 olduğunu söylemiş. F kare, f ve g kare ile alakalı verilen öncüllerden hangisi her zaman doğrudur diye soruyor. Her zaman sorularına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bana verilen bu iki tane eşitliği ben çarparsam, yani limit x 1'e giderken f çarpı g ile f bölü g'yi çarparsam bu g'ler birbirini götürür. Limit x 1'e giderken f kare kalır. Ben kimi çarpmıştım? 1 ile 4'ü çarptım. O zaman bunun cevabı ne gelecek? 4. Demek ki benim birinci öncülüm her zaman doğrudur. Bu verilenleri bölersem limit x 1'e giderken f çarpı g'yi f bölü g'ye böldüğümde, yani ben kimi kime böldüm? 1'i 4'e bölmüş oldum. Bunun sonucu ne olacak? 1 bölü 4 olacak. Burada rasyonel sayı birinci aynen kalır, ikinci ters çevrilir çarpılır dersem bu sefer f'ler birbirini götürecek. Yani limit x 1'e giderken g çarpı g'den burası g karenin bir noktasındaki limitine gelecek. 1 bölü 4. O zaman 5. öncülümüz de her zaman doğrudur deriz. Şimdi f karenin bir noktasındaki limiti 4 ise f için mesela 2 de diyebiliriz, eksi 2 de diyebiliriz. Her zaman dediği için x eşittir 1 de 2'dir demiş. Bu o zaman her zaman doğru değil. Aksi örnek olarak ben buraya ne yazabilirim? Eksi 2 de olabilir diyebilirim. 3 ve 4'e geldiğimde şimdi f karenin limitine 4 diyoruz ama f'in limiti olmayabilir. Mesela f fonksiyonunu şöyle tanımlasak. 1'e sağdan diyelim, 1'e soldan diyelim. F fonksiyonu 1'e sağdan yaklaşırken 2 cevabı verse, 1'e soldan yaklaşırken eksi 2 cevabı verse, f fonksiyonunun limiti yok ama karesini aldığımda 2'nin de karesi 4, eksi 2'nin de karesi 4, f karenin bir noktasında limiti var olur. Yani illa cevap 2 ya da eksi 2 olacak diye bir şey yok. F fonksiyonunun, f'in limiti olmayabilir. Limiti olmayabilir. Şimdi buradan bakacak olursam f fonksiyonunda o zaman mutlak değerini alırsam ben 2'nin de mutlağını alsam, eksi 2'nin de mutlağını alsam cevap ne gelecek? 2 gelecek. O yüzden limiti olmasa da mutlak f'in limiti ne çıkacak? 2 çıkacak. Yani f fonksiyonunun limiti 2 de olsa, eksi 2 de olsa, limiti olmayıp sağdan soldan 1'i 2, 1'i eksi 2 de olsa ama mutlağını aldığımda ne gelecek? 2. Ama buraya baktığımda f fonksiyonunun limitinin mutlağı. İyi de f'in limiti yoksa mutlağının da limitini aldığımda ne yapmayacak? Olmayacak. O yüzden bunu da kesin diyemem. Cevabımız D şıkkı olur.